Hepsi kabul edilir hastaneye.
Evet.
Bu çok önemli bir.
İstanbul halkı çünkü.
Evet. Evet, hastane vardır, mektep vardır çocuklar için, kütüphane, efendim, e, ziyafethane vardır, e, imaret vardır filan. Fakat bunun yanında bu külliye aynı zamanda ticari bir mana taşır.
Evet.
Çünkü burada e, bir e, han vardır. Hanın e, develiği vardır. Develerin gelip kalması için. E, işte yolcuların, tüccarların gelip kalması için o zaman otel yok. Han. Hanlar bu vazifeyi görür. Mallarını oraya indirir.
Evet.
Demek ki külliye ufak bir şehirdir.
Evet.
Fatih bin dört yüz elli dokuzda vezirlerini huzuruna çağırdı divana.
Evet.
İşte Gedik Ahmet Paşa, Mahmut Paşa, Davut Paşa onlara emir verdi. Her biriniz şehrin, bu harap şehrin bir köşesinde bir külliye kuracaksınız.
Evet.
Ve bugün İstanbul'un meşhur mahalleleri bu suretle meydana çıktı. Gedik Ahmet Mahallesi.
Hı hı. Hepsi Paşa adını taşıyor tabii.
Evet, evet. Mahmut Paşa.
<laughs> Mahmut Paşa, Koca Mustafa Paşa.
Değil mi? Şey hanıyla, şeyiyle falan. Davut Paşa. Davut Paşa Mahallesi.
Biraz dışarıda.
Bu suretle on iki,
Davut Paşa kışla semti değil mi aynı zamanda?
tabii aynı zamanda bu suretle bakınız bin beş yüz tarihinde bunun bir haritasını yaptım ben.
Surların için. Şurası.
İstanbul'da, pardon, İstanbul'da evet on iki mahalle,
Şöyle tutacağız efendim. Davut Paşa şurada. Theodosius'un da muhtemelen strategonu yerleştirdiği yer işte.
tabii, tabii bin beş yüz tarihine doğru İstanbul'da on beş nahiye, mahalleleri çeviren büyük bölgeye nahiye denmektedir.
Evet.
Bunları okuyacağım size. Efendim bin beş yüz tarihinde Fatih ve ikinci Bayezid zamanında İstanbul'un temel e, topografyası Türk İslam şehri meydana çıkmış bulunuyordu. Ve bu mahalleler, nahiyeler şunlardır. Ayasofya nahiyesi, Mahmut Paşa nahiyesi, Ali Paşa, Atik Ali Paşa evet, nahiyesi, İbrahim Paşa nahiyesi, Sultan Bayezid nahiyesi, Ebu'l Vefa nahiyesi, Sultan Mehmet nahiyesi, kendi caminin etrafındaki nahiye, efendim, sonra Murat Paşa nahiyesi ki ben bu Murat Paşa Camii'nin şadırvanında beş yaşındayken sulara, sularla oynardım ve camiye girip beş altı yaşındaydım.
Atikali. Tekke yerleri. Evet.
Namaz kılanların arkasında tabii bilmeden, duasını falan bilmeden <laughs> eğilip kalkardım.
<laughs> O ama şey tolere ediliyor tabii çocukların girmesi.
Murat Paşa Camii. Evet. Çünkü benim mektebim e, Numune-i İrfan Mektebi Horhor Caddesi'nin üstünde.
Üstündeydi.
<laughs> Biz de Aksaray'da otururduk o zaman.
Evet, yani ya.
Evet, sonra e,
Bu şey, bu Şehit Murat Paşa Camii giderdi.
evet, şimdi on iki
İstimlak sırasında giderdi bu. Birileri nasılsa önledi bunu. Yol açacağız diye çıldırmış idare.
öyle mi? Ha.
Yani götürüyor. Mesela beş adet falan Sinan Mescidi gitti böyle.
Evet, evet, yazık.
Kemankeş Kara Mustafa Paşa Külliyesi gitti Bayezid'de. Yol açacağız.
Yazık, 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 yazık.
Açtıkları yollarda bir şeye benzemiyor.
Bir taraftan da tahrip ediyoruz tarihi.
Tabii.
Şimdi efendim bin dört yüz yetmiş yedide İstanbul Kadısı ve valisi Mahmud, Mahmud'a emretti Fatih. Ne oldu bu kadar sene sonra İstanbul'u nasıl yaptık? Ve bir tahrir yaptılar. Bu bin dört yüz yetmiş yedi tahriri Topkapı Sarayı arşivlerinde çıktı.
Evet.
Size nüfusu okuyacağım burada. Müslümanlar sekiz bin dokuz yüz elli bir aile. sekiz bin dokuz yüz elli bir aile bu tarihte bin dört yüz yetmiş yedide. Ortodoks Rum halkı üç bin yüz elli bir aile.
Hani
İkinci büyük, büyük nüfus İstanbul'un Rumlardı. Üçüncü büyük nüfus Yahudilerdi. bin altı yüz kırk yedi aile. Efendim Kefeli aileler, Kefe'den şeydiler.
Karaylar geldi.
bin dört yüz yetmiş beşte yok bunlar şey Cenevizli. Yani kalmasın diye şehirde Gedik Ahmet Paşa onları, bunlar iki yüz altmış yedi aile.
Ha, Cenevizli. Evet. Buraya gitti. Hı hı.
Ermeni aileleri üç yüz yetmiş iki aile.
Az.
Evet. Karamani, Karamanlılar, Ermeni Ermeniler Başekli Ermeni yok şey diyor. Karamanlılar Başekli Ermeni diyor. Çok enteresan.
Demek ki o kiliseye tabi Karamanlılar.
Evet, üç yüz seksen dört aile, onlar Karaman'dan gelmiş.
Hı.
Ve bütün e, nüfusu bu tarihte bin dört yüz yetmiş yedide on dört bin sekiz yüz üç aile. Yani harap şehir, hiç nüfusu olmayan bir şehrin bu tarihte on dört bin, on dört bin aile nüfusu var.
yetmiş bin kadar var. yetmiş nüfus eder, yetmiş bin.
Ee, efendim, Haliç'te kapanları var. Büyük çarşı kurulmuş. Efendim, vezirler şehrin muhtelif yerlerinde külliyeler kurmuşlar ve İkinci Bayezid zamanına geldiğimiz zaman bin beş yüzlerde nüfusu yüz elli iki yüz bin bulmuş. Fetih zamanındaki nüfus otuz bin, elli bin.
Birkaç kişi var misli arttı.
Demek ki elli yıl içinde biz İstanbul'u yeniden inşa ettik.
Evet.
Yeniden nüfuslandırdık. İstanbul bizimdir.
Evet. Fevkalade bir manzara oldu.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Tabii bundan sonraki yıllar hiç şüphesiz ki Büyük Kanuni devri, Mimar Sinan'ı gören bir İstanbul var. Ee, Rumeli yakasında işte Piyale Paşa'dan başlayarak ikinci Büyük Cami, Azep Kapı'daki Sokullu Camii. Sonra efendim Azepler tabii, Azaphanesi.
Azepler Camii, evet. Galata'dan bahsetmedik. Galata çok önemli. Şunu bilhassa bile sunu su, su, o, efendim Fatih yıktırdı bir kısmını.
Surlar ne zaman yıkıldı? Galata surları. Evet. Evet.
Çünkü korkuyordu, korkuluyordu. Haçlı donanması Akdeniz'de Ege'ye gelmiş.
Evet.
E, Papalık Limnos ve Sumatraki adalarını almış bin dört yüz elli altıda biliyorsunuz.
Evet. elli altıda
İstanbul tehlikedeydi o zaman. Galata'ya gelirler çünkü surlara yerleşirlerse yeniden bir muhasara olur diye yıktırdı o zaman Fatih bazı surlarını.
bir şey başlayacak. Şehrin şeysi. İlk yıkılan.
Fakat şunu bilhassa belirteyim.
Çıktı ama biliyorsunuz sur, şu sur ortaya çıktı.
Tabii. Şu, şunu belirteyim, çok önemlidir.
Büyük Hendek Caddesi'nin ortada kalıntı.
İstanbul bir e, saldırıyla fethedildi. Fakat Galata bir ahitname ile teslim oldu.
Cenovalılar verdi bize onu.
Evet, Cenovalılarla, Podesta ile, onun elçileriyle ve bir Haziran'da,
Podesta'nın sarayı duruyor hala.
evet hala bir Haziran'da bu ahitname Zagoros'un imzasıyla, bunu neşrettim ben efendim, Yunanca yazılmıştır.
Duruyor. Evet.
Şehir teslim olduğu için halk yerinde kaldı. Yani Cenevizliler. Herkes kendi mülküne sahip oldu, sahip olarak devam etti. Galata'nın durumu bambaşkadır.
Evet.
Ee, Tursun Bey Galata'ya Frengistan der, biliyor musun?
E, biz, Bizanslılar da daha iyi gözle bakmamış.
Evet. Ve o zaman beş, beş yüz aile Cenevizli vardı.
<laughs>
Onlar eskisi gibi.
Evet, kaldılar.
Hatta podestaları kaldı. Onların kendi işlerini görmek için.
Tabii. E, meşhur aileler işte sonuna kadar.
Evet.
Testane.
Tabii.
Hem Venedikliler var hem Cene, Cenevizliler var.
Baron Testa.
Aileler. Mesela D ailesi Venedikli. Ondan sonra Doria ailesi Cenovalı.
Ya şey, benim bu tahrirde Galata tahriri de vardır.
Mesela bunlar yaşadı. İstanbul'un Levanten aileleri.
Ve bütün ailelerin isimleriyle, isimleriyle efendim çıkıyor burada.
Bunların isimleri çıkıyor herhalde. Tabii İtalyanların patrici kültürü var. Yani önde gelen aileleri mutlaka bir şekilde tevsik ediyorlar, şey yapıyorlar, çıkıyor.
Ha, tabii.
Şecere kültürleri daha önemli. Sonra tabii bu şehir büyüdü, değil mi? Ama galiba hocam asıl büyüme çağı bunun on dokuzuncu asır tabii liman şehri oldu, dünyaya açıldı.
Nüfus yedi yüz bin falan o zaman.
yedi yüz bin ve bunda e, maalesef diyorum çünkü bu tabii bir büyüme değildir, Rumeli'den, bugünkü Bulgaristan'ın kaybından sonra gelen muhacirler.
Evet. Muhacir.
Mesela Kırımlılar iki kere muhacir oldu bir müddet evvel. elli altı elli yedi Dobruca'ya yerleştirilmişlerdi ve Çerkezler Kafkasya'dan sonra hadi bir daha bu sefer bu tarafa.
Tabii. dört yüz bin Çerkez geldi biliyor musunuz?
Evet, şehirde ne yapıldı? Mesela itfaiye dört yüz bin, evet. Ta şeye kadar gitti, Ürdün'e kadar yerleştirildiler. Yani hatta Falih Rıfkı'nın meşhur şeyidir, Söğüt olan köy Çerkez köyü der.
Evet. Öyle mi?
O sıcak ülkede.
Bak bugün bir müşahedem var.
Evet.
Bizim şu Anadolu'muz imparatorluk çöktükten sonra eski imparatorluk e, hemşerilerinden Bosnalılar Boşnak olarak, Kafkaslardan Çerkez, Abbas, Çeçen olarak efendim.
Evet.
Yani imparatorluk halkı o kültürle yetişmiş, kaynaşmış insanlar burayı, Anadolu'yu kendi vatanı gibi geldiler. Boşnaklar mesela, değil mi?
Evet, evet.
Çerkezler e, ve diğer, hatta Rumlar.
Evet.
Rumlar bizimle çok, yani kendilerini çok farklıdır.
İstanbul Rumları İzmir Rum'undan farklıdır. İzmir Rumları
Evet.